Adım Recep BAĞLAN. Uzun zamandır Alanya'da yaşıyorum. Birçok internette araştırmalarda bulundum. Antalya'da bir fuarı vardı. Bu firmaya da fuarda tanıştım. Ve Alanya Antalya çok uzak olmadığı için de kendi aracımla ve gittim firmayı yerinde gördüm. Birkaç sefer görüştükten sonra da onlara güvendim ve mallarının ve kalitelerinin güzel olduğunu görünce onlarla çalışmaya karar verdim. Kullandığı ürünlerin kalitesi ve görseli çok hoşuma gitmişti. Kendim böyle bir L tarzında bir yere istedim. Onlar da gayet başarılı şekilde ürünü kısa bir zamanda yaptılar ve teslim ettiler. Ve de arsam benim 500 metrekare fakat kot farkı çok yüksekti ve bunun için de bayağı bir zaman uğraştık, bayağı bir işçilik sürdü ve evin konumunu da ona göre de planlayıp böyle bir son duruma kadar getirdik ve şu anda yaşıyoruz. Biz buraya aşağı yukarı 62 kamyon taş getirdik. Yerden 4 metre temel yaptık. Çünkü burada Alanya'da kışları çok yoğun yağmur yağdığı için zemini sağlam bir şekilde yapmamız gerektiği için bayağı bir zemine taş harcadık. Ve merdiven mesafesini, arabayı park ettikten sonra merdiven mesafesini de kısa tutmak için bayağı bir çaba sarf ettik ve sonuçta mükemmel oldu. Kesinlikle öneririm. Ve kendilerini bizzat bu firmayı iyi şekilde takip edip kendileriyle birebir de görüşmelerini tavsiye ederim. Çünkü bu sektör çok yayıldı ve herkes bu işe girdi. Bilen de bilmeyen de var. Bu firma uzun zamandır bu işi yaptığı için doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Herkese bunu tavsiye ediyorum. İyi araştırmalarını istiyorum.